Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim, e, tesbih koleksiyonu mevzusu e, çok derin ve çok uzun bir mevzu. Anlat anlat bitmez, konuş konuş bitmez. Herkese göre bir koleksiyon yapma şekli var ya da herkesin koleksiyon konusunda anladığı kendine göre bir değerlendirme var. Fakat bizim ülkemize ve bizim tesbihle ilgili bu bağlamdaki e, koleksiyona baktığımız zaman konu maalesef iç açıcı gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Çünkü somut olarak söyleyelim, at izi ile it izi birbirine karışmış vaziyette. Bizim memleketimizde genel anlamda tesbih koleksiyonu dediğiniz zaman karşınıza sıkma kehribar çıkıyor. Ayraç içinde söylüyorum. Şimdi zaten tartışıyoruz Osmanlı kehribar mevzusunun bu sıkmanın içinde yeri olmadığını söylüyoruz. Artı bitmiyor. Büyük bir talep patlaması olduğu için malzemenin yenisi eski gibi lanse ediliyor. Eskisinin benzerleri yapılıyor. Tutulan ustaların tesbihleri, mesela atıyorum herhangi bir ustanın tesbihi, diyelim ki ömründe sıkma malzemesinden yaptığı tesbih diyelim ki üç yüz tanedir. Adamın piyasada bin beş yüz tane tesbihi var. Atıyorum kafadan, yani somut olarak söylemiyorum bunu. Ama gerçek böyle. Şimdi böyle olunca bunun neresi koleksiyon oluyor? Burada bambaşka bir durum var. Ben onu kelime olarak telaffuz etmeyeyim. Ama koleksiyon bu değil. Koleksiyonerlik de bu değil. Burada tamamen bir ticari hadise var. Burada tamamen ticari kaygılar gözetilerek yapılan bir e, iş var. Başka bir şey yok. Biz bu işe başladığımız zaman sıkma aşağıdaydı, kuka yukarıdaydı. Şimdi tersi oldu. Kuka aşağıda, sıkma acayip yukarıda. Ee, birçok ifadeler var bu sıkma ile ilgili. Yok hala daha e, toprak altından çıkarılan e, eskiden e, e, kalite e, değerlendirmesinin dışında tutulan şeyler. Yok e, Hitler demiş ki gömeceksiniz bunları. Bir sürü tevatür var. Bunların doğruluğuna asla ben kendi şahsım adına inanmıyorum. Ama bunlar öyle ya da böyle memleketimize geliyor ve bunların tesbihi yapılıyor ve bunların tesbihinden de koleksiyonluk ürünler olduğu söylenilerek e, ortaya tesbihler çıkıyor. Ve bugün yapılan tesbihin Osmanlı olduğu söyleniliyor. Şimdi bakmayın, bugün böyle e, itiraz eden, e, bu e, konuya e, muhalif ses getiren benim gibi e, insanlar zaman içerisinde çoğalacaklar. Ve bu çoğalma aslında bu işe bir e, Güzellik getirecek. Çünkü bugün bir bilim var. Bugün bilimi aşmak imkanı yok. En nihayetinde bir gün bilim gelecek ve bu tesbihlerin hangi tarihin malzemesi olduğu, hangi tarihte yapıldığı tespit edilecek ve tek tek bunlar raporlanacak ve tek tek bunlar bir gün gelecek sertifikalanacak. Hep bu videoları çekmemin altındaki yatan sebep bu. Bu iş mutlaka ve mutlaka buraya gelmeli. Gelmezse olmaz ki. Yani bu bizim kültürümüzse, kültürümüzün yaşaması için bu tesbih koleksiyoner, koleksiyonerliğini öneriyorsak, teşvik ediyorsak bunu korumamız lazım. Böyle olmaz. Damla kehribarla da ilgili aynı durum söz konusu. Hangisi damla kehribardır? Hangisi damla değildir? Hangisi kayadır? Hangisi kaya değildir? Hangisi e, tozdan prestir? Hangisi tozdan pres değildir? Vallahi karma karışık olmuş vaziyette. Açıkçası kimin elinin kimin cebinde olduğu belli olmayan bir ticari bir ortam var. Bu böyle bir ortamda koleksiyonerlik olur mu? Oysa eski malzemenin de ya da eski tesbihin de yenilenmiş hali postmoderndir ve o da tesbih olur ve onun da koleksiyonluk bir değeri vardır. Hakeza anlatıp duruyorum size. Eskiden diyorum bu malzemeler Suriye'den, çeşitli e, ülkelerden Türkiye'ye gelir. Burada onlar kesilir ve onlar kesildikten sonra çok güzel günümüze ait formlara e, çevrilir ve o tesbihler değerlenirdi. Onlar da bir koleksiyon değeri kazanan tesbihlerdir. İlla ki Galip Başsaka Usta'nın yaptığı tesbih koleksiyonluk bir e, sıkma tesbihtir demiyorum. Ama sıkma malzemesini bulamıyorsan o malzemeyi başka şekilde bulduğunda eski ise, antika ise onu bir şekilde değerlendirip onu postmodern bir halde yeniden eğer hayata kazandırıyorsan o da koleksiyonluk bir parçadır arkadaşlar. Ama bu başka bir şey, bunu Osmanlı diye nitelendirmek başka bir şey. Almanya'da her ne şekilde olursa olsun bir şekilde Türkiye'ye gelen zarlar ve öteki malzemeler. Velev ki bunlar Türkiye'den yapıldı, oraya gitti ya da orada bulundu, bu tarafa geldi. Şimdi bunların Osmanlı ile ne ilgisi alakası var? Osmanlı İmparatorluğu döneminde Allah aşkına kumarhane mi vardı da bu zarlar yapıldı? Nasıl laflar bunlar ya? Ben anlamıyorum. Bunun koleksiyonlukla hiçbir ilgisi alakası yok. Bugün yapılan tesbih mutlaka mutlaka bir ekonomik değeri olan tesbihtir.
Ona şüphe var mı? Ülkemizdeki ustaların ellerine su dökülemez. Hepsi kendi alanlarında, kendi janrında hepsi ayrı ayrı bir değer. Hepsinin yaptığı tesbihler baş tacı o kadar güzel ki bunların önüne Osmanlı, arkasına kehribar diye nitelendirmenin gereği yok ki. Sıkma dersin, geçer gidersin. Bugün yapılmış bir tesbih dersin, olur biter. Aynı değeri de eder. Kesinlikle iddia ediyorum, bugün e, ustalarımızdan herhangi birinin yaptığı tesbih bugün bugün yaptım diyecek, sıkma diyecek. E, efendime söyleyeyim Almanya'dan gelme eski bir e, zardır diyecek. Vallahi ve billahi e, istenilen değeri mutlaka ve mutlaka bulacaktır. Arkasına saklanmanın ne gereği var Osmanlı ile ya da Kehribar'la? Bu piyasada maalesef bir güvensizliği getiriyor. Bu güvensizlikten sakınmak ve kurtulmak lazım. Maalesef iki elin parmakları kadar sayıya sahip ustanın yapmış olduğu yirmi otuz yıldaki tesbih bugün piyasada dönen tesbih sayısına göre çok az daha tesbih üretmiş olmaları lazım. Ama tesbih diyelim ki on bin tane, ya ustanın, o ustaların yapabileceği tesbihin hepsi olsa olsa e, bin tane. Nasıl oluyor bu? Gerisi nereden geldi? İşte gerisini e, akşam e, giriyorsun atölyeye, sabah çıkartıyorsun tesbihi, oldu sana Osmanlı. Olmuyor, olmuyor. Bu böyle olmaz. E, bunun mutlaka ve mutlaka ileride buna bir çare çözüm bulunacaktır. Bu videoların çekilme sebebi bu. Bu itirazların e, yapılma sebebi bu. Mutlaka ve mutlaka bu iş bir e, düzene girecek. Girmesi gerekiyor. Ve sadece ve sadece e, sıkma mıdır e, koleksiyonluk tesbih? E, yat aşağı sıkma, kalk aşağı sıkma. Olmaz böyle. Bakın meteor taşından da koleksiyonluk bir tesbih yapabilirsiniz. Ya sokak taşındaki taşından da bir e, e, koleksiyonluk tesbih olur. Niye olmasın? Koleksiyonluk tesbihin olma vasfına sahip e, nitelikleri haizse neden olmasın? Hangi işçilik tarzıyla yapılırsa yapılsın, ister sulu tornada yapılsın, ister zımpara tarzında yapılsın, isterse efendime söyleyeyim sulu, kuru tornada yapılsın. Ama yaptığınız zaman ortaya bir sanat eseri çıkmışsa, o sanat eseri çıkmış, şapkanızı çıkaracaksınız. Olmuş diyeceksiniz. Neden olursa olsun malzemenin önemi ve ehemmiyeti yok. Ha, malzemenin ehemmiyeti şurada. Mutlaka ve mutlaka koleksiyonluk bir değer ifade edebilmek için malzemenin kıymetli, arandığı zaman bulunamayan, ekseriyetin ulaşamadığı, çok ekaliyetin sahip olduğu bir malzeme olmalı. Öyle olduğu zaman çekiciliği olur. Öyle olduğu zaman albenisi olur. Tabii o zaman da malzemenin fiyatı yükseliyor. Bu sefer de malzemenin fiyatı yükselince bu sefer de başka çakallar giriyorlar işin içine.
Taklit malzemeleri orijinalmiş gibi satmaya çıkıyorlar. Şimdi bu da maalesef piyasanın içine düştüğü başka bir açmaz. Bu da çözülecek. Bu da bir gün gelecek, bu güven endeksleri e, söz konusu olduğunda, bunlar değerlendirildiğinde bir bakacaksınız ki sizin gergedanınız gergedan değil. Ya ben gözlerimle gördüm arkadaşlar ya. Bu memlekete gerçekten ama gerçekten fil dişi olmayan malzemelerden tesbihler geldi ve fil dişi diye satıldı ya. Gözlerimle, bu dünya gözüyle gördüm, elimle tuttum. Bunlar Mısır'dan geldi ve bunların satışı, pazarlaması o kadar hararetli bir şekilde oldu bitti ki bizim itirazımızı dinleyen olmadı. Olmadı. Ne yapacaksın? Ne yapabiliriz? Yani bunun önüne nasıl geçebiliriz? Bu ülkede ama namuslu insanlar var. Bu ülkede namuslu, sanatını yerlere düşürmek istemeyen, sanatını gökyüzünde tutmaya çalışan insanlar var. Bundan yirmi sene önce Kuka yeni yeni tesbihleri yapıldığı dönemde yirmi milimlik kalınlıklarda, on beş milimin üstündeki kalınlıklarda tesbihler yoktu. Bu tesbihlerden piyasanın ihtiyacı vardı ve ben de bu tesbihleri Urfa'ya gider Şevket Can Polat Usta'ya yaptırtırdım. Ve getirir bunları Ankara'da aynı günde satardım. Bunları bilen arkadaşlar bilirler. Bir gün İzmir'de antikacı Mehmet abimiz, öldüyse Allah rahmet eylesin, sağsa kulakları çınlasın, benden bir tane istemişti, aldım götürdüm. Param yok, alamam dedi. Bir şeyle takas edersen dedi alayım dedi. Ve bana bir tane e, bir şemsiye sapı önerdi. Bunu dedi Mükremin dedi almıştı. Bunu dedi sıkma diye ben verdim. Bu sıkma ama Mükremin bunu Katelin demişler Mükrem'ine. Diyarbakır'dan bunu bana geri gönderdi, aldım dedi. Rahmetli Mükremin sıkmayı da gayet iyi bilen birisi. Ama ben baktım ve test ettim. O bir sıkmaydı. Anlaştık, aldım. Ee, çünkü bir arkadaşım o renk bir sıkma tesbih istemişti. Ankara'ya götürdüm. Yol üzerinde Konyalı Bekir, rahmetli Laz Ahmet e, ve Mükremin de vardı tesadüf. Hepsi de bu e, Katelin dedi. Ya ne Katelin'i? Bu bir sıkma. Bildiğiniz yok. Söylüyorsunuz. Rahmetli Ahmet attı tuttu ama neyse. Ankara'ya geldim. Cem'e götürdüm. Cem baktı, test etti. Abi bu sıkma dedi. Bunu bana satarsan memnun olurum dedi. Hayır dedim, satamam. Bu renk e, Levent kardeşim benden bir tesbih istemişti. E, ona sordum ve ben bunu öyle aldım. O nedenle lütfen yap bunu dedim. Çok güzeldi bir tesbih çıktı. Kopkoyu, simsiyah bir e, e, şemsiye sapından süper, nadide bir e, sıkma lacivert bir tesbih çıktı.
Aldım götürdüm, Levent kardeşime verdim. Hala da onun elinde çekiyor o tesbihi. Bu bir koleksiyon ama. Bu bir koleksiyonluk tesbih. Neden? Çünkü o bir eski objeydi. Bundan yirmi yıl önce de çok nadideydi, artık kalmamıştı. Onun üzerinde herhangi bir tevatür yürütme imkanı olmayan bir şeydi. Ve tesbihe dönüştü. Şemsiye sapı olmaktan tesbihe dönüşen çok güzel bir obje oldu. Daha sonra bunlar e, Romanya'dan çok miktarda geldi. Onlar da tesbih oldular. Olmaz mı? İçlerinde canımın gittiği kadar sevdiğim, hoşuma giden renkleri, desenleri olan, bağ desenleri olanlarını gördüm. Onlar da aynı şekilde bir koleksiyon değerine sahipti. Yalansız, riyasız, hakikaten eski malzemeden yapılma tesbihlerdi. Eski malzemeydi o şemsiye sapları. Ama şimdi bugün dökülüyor, yarın e, Türkiye'ye geliyor. E, neymiş? Eskiymiş. Ya Allah'ını severseniz e, hiç kimse e, yatıp uyumamış, dinlenmemiş, sürekli olarak bu malzemeleri dökmüş ve bu malzemelerden efendime söyleyeyim bu objeler çıkmış ve bunlar siz alasınız diye yıllardır sizleri bekliyor. Ve ondan sonra da bunların adı koleksiyon oluyor. Yarın öbür gün bunların hepsinin tarihleri, secereleri, döküldüğü yerler falan filan tespit edilecek. Edildiği zaman nasıl çıkacaksınız insan içine? İşte orası kötü. O nedenle e, koleksiyon bizim e, bir numaralı konumuz, koleksiyonluk tesbih. Bir numaralı konumuz vazgeçemeyeceğimiz ölçü dürüstlüktür. Doğruluktur. Ne ise onu doğru olarak söylemektir. Evet, kalkit taşından da tesbih yapsanız bana göre eğer sanatsal bir karşılığı varsa o bir koleksiyonluk tesbihtir. Allame ile sohbet burada bitti. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Tekrar görüşmek, buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim. Hoşça kalın.